Merhaba, ben Doktor ÜLKÜMEN Rodoplu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğuk havalar ve bizi bekleyen hipotermi sorununu konuşacağız. Havalar soğudu. Yılın en soğuk günlerinden birisini daha yaşıyoruz. Aydınlık olmasına rağmen neredeyse 0 derecelerde. Peki bu havada bizi ne bekliyor? Bizi bekleyen en büyük sorunların başında hipotermi geliyor. Hipotermi, düşük vücut ısısı. Biliyorsunuz vücudumuz 37-38 derece arasında öyle bir ısımız var. Etraf soğuduğunda vücudumuz buna nasıl tedbir alıyor biliyor musunuz? Titriyoruz. Çünkü titrediğimizde, soğuk hava nedeniyle titremeye başladığımızda vücut aslında kendisini 1 derece kadar, hatta 1,5 derece kadar ısıtıyor. O yüzden titriyoruz. Hani böyle tüylerimiz diken diken oluyor ya, o aslında vücudun soğumaya karşı, yani hipotermiye karşı ilk savunması. İşte bu soğuk havada nasıl tedbir alabiliriz? Yani çevre ısısı ile vücut ısımızı nasıl birbirine yaklaştırabiliriz? Kalın giyinerek mi? Evet, kalın giyinerek, ama ondan daha doğru olan böyle benim yaptığım gibi kat kat giyinmek. İşte ceket üstüne mont, onun altına kazak ve benim altımda 2 kat daha tişört var. Kat kat. Neden? Vücut ısısını içeride hapsedip dışarı kaçmasın ve böylece sıcak kalalım diye. Zaten Anadolu'da da böyle kat kat giyinir insanlar. Yıllar içerisinde onu öğrenmişlerdir. Hipotermi nasıl başlıyor? İşte az önce söylediğim bu savunma mekanizması, yani titreme, tüylerimizin diken diken olması, onunla beraber dolaşımımızın hızlanması, böyle hareketlenmemiz, hani soğuduğumuz zaman yerimizde böyle hareketler yaparız ya, bunlar hep vücudun ısıtmak için kendisini aldığı savunma tedbirleri. İşte hipotermi problemi, yani düşük ısı sorunu ki ölüme kadar giden çok ciddi bir acil sağlık sorunudur. İşte bu titreme bozulunca, yani bu mekanizma kaybolunca, bu mekanizmayı gerçekleştirmekten vücudumuz vazgeçince başlıyor.
Nasıl başlıyor biliyor musunuz? Kalp hastaları, şeker hastaları, kemoterapi görenler, 75 yaş üzerinde olan insanlar genel vücut sağlığı da direnci de düştüğü için işte bu titreme mekanizmasını yapamıyor. Demek ki uzun süre açıkta kalanlar, evsizler, alkol problemi yaşayanlar, alkolikler, madde bağımlıları, kronik hastalar, uzun süre işte dağda yürüyüşe giden ve yolunu kaybedenler, nöbet tutan askerler, açık alanda çalışanlar işte risk altında. Vücut ısısı düşmeye başladığında ilk belirtiler nabzımızın hızlanması ile birlikte artan çarpıntı, baş ağrısı, baş dönmesi, bulantı ve bunun giderek nabzımızın yavaşlaması ve baş dönmesinin, bulantının giderek azalması. Aslında böyle pes etmiş bir bedenle karşı karşıyayız. Gücü azalır, durmak ister, hatta bir köşede yatıp uyumak ister. Evet, asıl tehlike burada başlar. Ölümün başladığı nokta budur. En tehlikeli an budur. Yani artık bedenimiz soğuk iklim koşullarına karşı mücadeleyi bırakmıştır. O nedenle tabii burada belki şu noktayı söylemekte yarar var. Bu direncin kırılma anı eğer yanımızda cep telefonu var ise ya da yakınımızda bir yerleşim alanı varsa haber verebilmemiz için en kritik andır. Saniyeler içerisinde bu an bizi kurtarabilir ya da bir köşeye sığınıp korunma ihtiyacı duyarız. Şimdi burada eğer böyle bir kişiyle karşılaşırsak ilk yapmamız gereken, yani hipotermideki ilk yardımdaki ilk adım önce yardım çağırmaktır. Hızla yardım çağırmamız lazım. 112'yi arayarak ambulansı arayıp havadan, karadan, denizden nereden gelecekse oraya profesyonel ekip çağırmamız lazım. İlk işimiz budur. Arkasından kişinin hemen üzerinde ıslanmış giysileri hızla çıkartıp üzerine bir battaniyeyle, naylonla sarıp varsa eğer rüzgarla temasını kesip esintinin olduğu alandan korunaklı bir alana taşımamız lazım. Ve temel yaşam desteği. Her acil durumda olduğu gibi kişinin yaşayıp yaşamadığını anlamamız lazım. Sorarız ona. Ne oldu sana, iyi misin diye yanına yaklaşıp eğer hiçbir hareket vermiyorsa, nefes alıp vermiyorsa, gözleri oynamıyorsa, Kalbinin çalıştığına dair, canlı olduğuna dair hiçbir belirti yoksa hızla göğüs masajı, temel yaşam desteği uygulamamız gerekir. Temel yaşam desteği uygulayabilmemiz için, göğüs masajı yapabilmemiz için mutlaka eğitim almış olmamız gerekir. Eğer sorduğumuzda kişi yaşıyorsa, yaşam belirtileri varsa, yani gözleri oynuyor, sağa sola başını oynatıyor, inliyor, bir yaşam hareketi varsa çok iyi. Onu kurtarabiliriz. Yani kalbi, akciğerleri çalışıyor demektir. Yardım ne kadar hızlı gelirse o kadar bizim için büyük avantaj olacaktır. İşte bu kişiyi mutlaka o soğuktan korumamız gerekir. Mutlak surette onun üzerindeki, ayağındaki, ellerindeki, sırtındaki ıslanmış olan giysileri çıkartıp kendi giysilerimizi ona verip onu korunaklı bir yere getirip yaşatmamız lazım. Bir önemli anımsatma. Eğer bilinci bulanıksa katiyen yiyecek içecek vermeyin. Bilinci açıksa, konuşabiliyorsa o zaman verilecek en ideal içecek de ılık sudur. Peki donma varsa ne yapalım? Donu nasıl tanırız? Donma parmaklarımızda, burnumuzda, yani uçlarda, ayak parmaklarında en çok görülür. Özellikle o ıslanmış, işte terlemiş, soğumuş, ıslanmış, kurumuş, tekrar ıslanmış botlar nedeniyle, çoraplar nedeniyle ayak baş parmağında daha çok oluyor. Dolaşımın bozulması nedeniyle o bölgenin gangrenleşmesi demektir. Nasıl anlarız? Rengi morarmaya başlar, siyahlaşmaya başlar. Gerçek bir yanık gibidir işin açıkçası. Soğuk yanığı denir. Başlangıçta his kaybı olur. Giderek rengi morarır, hareket kaybı olur. Biz böyle bir kişiyle karşılaştıysak hızla çorabını, botunu çıkartmamız lazım. O andan itibaren onu hangi hastaneye, hangi acil servise gideceğimizi planlamamız lazım. Şunu yapmayalım. Ani ısıtıp yarı yolda bırakmayalım. Gerekirse donuk, soğuk kalsın. Gideceğimiz merkeze kadar soğuk kalması tercih edilir. Katiyen oda ısısına, sobanın yanına, hamama ya da bir kahvehanede sobanın kenarına getirmeyelim. Isıtma ve donma, o geçişler maalesef doku kaybına neden oluyor. Bırakalım donuk kalsın. Yeter ki hastaneye bir hareketle götürmüş olalım. O zaman kurtarma şansımız yüksek oluyor.
İlk yardım konusunda, hayat kurtarma konusundaki bu videoyu lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de küçük anımsatma. Lütfen bildirimleri alabilmeniz için ayarlarınızı yaparsanız her yeni bilgide, her yeni eğitimde, her yeni paylaşımda size haber gelecektir. Her şey gönlünüzce olsun. Önce hayat.